İzmir Milletvekili Binali Yıldırım, Başbakan. Giresun Milletvekili Nurettin Canikli, Başbakan Yardımcısı. Gaziantep Milletvekili Mehmet Şimşek, Başbakan Yardımcısı. Ordu Milletvekili Numan Kurtulmuş, Başbakan Yardımcısı. Ankara Milletvekili Yıldırım Tuğrul Türkeş, Başbakan Yardımcısı. Kahramanmaraş Milletvekili Veysi Kaynak, Başbakan Yardımcısı. Yozgat Milletvekili Bekir Bozdağ, Adalet Bakanı. İstanbul Milletvekili Fatma Betül Sayan Kaya, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı. Adana Milletvekili Ömer Çelik, Avrupa Birliği Bakanı. Düzce Milletvekili Faruk Özlü, Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı. Trabzon Milletvekili Süleyman Soylu, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı. Kayseri Milletvekili Mehmet Özhaseki, Çevre ve Şehircilik Bakanı. Antalya Milletvekili Mevlüt Çavuşoğlu, Dışişleri Bakanı. Denizli Milletvekili Nihat Zeybekçi, Ekonomi Bakanı. İstanbul Milletvekili Berat Albayrak, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı. Samsun Milletvekili Akif Çağatay Kılıç, Gençlik ve Spor Bakanı. Şanlıurfa Milletvekili Faruk Çelik, Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanı. Malatya Milletvekili Bülent Tüfenkçi, Gıda, e, Gümrük ve Ticaret Bakanı. Bursa Milletvekili Efkan Ala, İçişleri Bakanı. Mersin Milletvekili Lütfü Elvan, Kalkınma Bakanı. Eskişehir Milletvekili Nabi Avcı, Kültür ve Turizm Bakanı. Bayburt Milletvekili Naci Ağbal, Maliye Bakanı. Sivas Milletvekili İsmet Yılmaz, Milli Eğitim Bakanı. Kocaeli Milletvekili Fikri Işık, Milli Savunma Bakanı. Afyonkarahisar Milletvekili Veysel Eroğlu, Orman ve Su İşleri Bakanı. Erzurum Milletvekili Recep Akdağ, Sağlık Bakanı. Kars Milletvekili Ahmet Aslan, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı. Hayırlı uğurlu olsun.
Memleketimize, milletimize güzel hizmetler yapmayı Mevlam nasip eylesin. Teşekkür ederim.